E-posta pazarlama nedir? Faydaları ve püf noktaları nelerdir? E-posta pazarlama ya da e-mail marketingi, pazarlama mesajlarının mevcut veya potansiyel müşterilere e-posta üzerinden ulaştırıldığı pazarlama yöntemi olarak tanımlayabiliriz. E-posta pazarlama doğrudan bir iletişim yöntemi olduğu için net ve hedefe yönelik mesajlar iletilmesine olanak sağlar. E-ticaret sitenizden yapılan alışveriş esnasında müşterilerinizden e-posta adreslerini kaydetmelerini isteyerek e-posta pazarlamanız için kalıcı bir müşteri kitlesi oluşturabilirsiniz. E-posta pazarlamayla markanıza ait bültenleri, promosyonları, kampanya günlerinizi müşteri kitlenize iletebilir, hedef kitlenizden yeni müşteriler kazanabilirsiniz. Bu pazarlama sürecinde özellikle dikkat edilmesi gereken birkaç noktadan bahsedelim. Bunlardan ilki ve en önemlisi gönderim yapılacak kişilerden izin almak. İzinsiz gönderim yasal ve etik olmadığı gibi okunma oranlarını düşüreceği için kampanya başarısızlıkla sonuçlanacaktır. İkincisi, bir rutin oluşturmak. Belirli bir takvim çerçevesinde yapılan gönderimler hem okunma oranını artırır hem de düzenli bir iletişim sağlayarak etkileşimi artırır. Mobil uyumluluk da başarılı e-posta pazarlamanın olmazsa olmazlarından. Günümüzde e-postalar önemli ölçüde mobil cihazlar üzerinden okunduğu için mobile uyumlu olmayan tasarımlardan uzak durulmalı. E-posta gönderim platformlarının her kampanya için sunduğu detaylı ölçümleme ve analizler de hedef kitlemizi daha iyi anlayıp onları doğru kategorilere ayırmamızı ve daha uygun içerikler hazırlamamızı sağlar. Bunların yanı sıra sade dil kullanımı, bağlantı butonlarının iyi yerleşimi, e-postanın vitrini olan konu başlığının dikkat çekici olması ve doğru renk kullanımı da başarı şansını artıran püf noktalarından sayılabilir.